Kibre. Ağlama bu günleri Gelir de geçer babamın Ağlama bu dertler Elbet biter babam. Ocaksız köylerimde Dumanları tüter elbet Ben yandım sen yanma Allah aşkına Burada bu şarkını söylerken Benim Türkiye'de yaşadığım çok zor günlerde Bir merhabasını istediğim Fakat o merhabayı Benden esirgen Ulusal anlamda bu kaderi paylaştığım bütün arkadaşlarıma ve dostlarıma ince bir sitemdir. Umarım onu anlarlar. Ağlama bu günler gel de içeri babam Ağlama bu dertler elbet biter babam Ocaksız köylerimde dumanlar ter elbet Ben yandım sen yandım Allah aşkına bu günler gelir de geçer babam Ağlama bu dertler Elbet biter babam Ocaksız köylerimde Dumanlar ötüter elbet Ben yandım sen yan Allah aşkına İki damla gözyaşım Satıldım pazarlarda Kırdılar yüreğimi Kırdılar razarlarda Sürgünlere yolladılar Sabah dörtte yağmurlarla Ben yandım siz yanmayın Allah aşkına İki damla gözyaşımla Satıldım pazarlarda Kırdılar yüreğimi Kırdılar razarlarla Sürgünlere yolladılar Sabah dörtte yağmurlarla Ben yandım sen yandın Allah aşkına Ağlama ama günleri Gelir de geçer babam ama bu dertler El